Evet, Hindistan cevizini açtım. Yalnız şöyle bir sıkıntı çıktı. Bu hamileymiş. Yani tohum ağaç olacakmış. Yeşildi biraz, yanlış açmışım. Şöyle açtım. Böyle süngerimsi bir şey çıktı. Evet, bunun tohumu olduğu için içinde yağını tam verememiş. Böyle gerçek Hindistan cevizi yağını arıyor insanlar. Bunun içinde gerçek Hindistan cevizi yağı işte. Yüzüme falan süreyim de iyi gelsin.
Herkese merhaba. Gezen Adam yine gezmeye devam ediyor. 2019 yılında gerçekleştirmiş olduğum Asya seyahatimin 4. durağı olan Filipinler gezimi sizinle paylaşmak istiyorum. Filipinlere Endonezya'nın Bali adasından uçakla ulaştım. Sıkı takip edenler bilirler. El Nido Palawan Filipinlerin en gözde mekanlarından bir tanesi. La Casa de Papel'de de zaten görmüşsünüzdür. Palawan'da değişik okyanus balıklarının tatlarına baktım. Tatları gerçekten güzeldi. Ve dünyanın öbür ucunda Palawan'da Türk bayrağı olan bir mekanda inanılmaz duygular hissettim. Beni çok duygulandırdı bu kadar uzakta Türk bayrağının olması.
Balığımı seçtim. Bunu yiyeceğim. What's the name?
Lepti.
Lepti. Bu yaklaşık 40 lira bu balık. Okay, thank you. Evet. El Nido'da ta uzaklarda Palawan'da Türk bayrağını görmek bayağı bir güzel. Yengeçleri yakalamışlar. Hala canlı hareket ediyorlar. Buradan seçip yiyebiliyorsunuz.
Palawan'da Asya'nın meşhur mekanlarından olan sokak pazarlarını gezdim. Et, balık ve bilmediğim birçok ürünün tadına baktım ve keşfettim. Bunları size şimdi biraz göstereyim.
Evet, Adem Akdeniz olarak yine pazarın nabzını tutuyorum. Sebze meyve kabzımalları üstüne kar koyarak satış yapıyormuş. Burada da kurutulmuş balık var. Açıkçası hiçbir şeye benzemiyor böyle. Kokuşmuş çorap gibi bir tadı var. Tanıdığım tek balık bu. Bu da hamsiye benziyor, o yüzden tanıyorum. Rambutan candır, gerisi heyecandır. Okay, thank you. Lansoni meyvesini tadacağım. Enteresan bir meyve. Şöyle bir şey çıkıyor içinden. Tadı böyle ekşi limon gibi bir şeye benziyor. Değişik bir tat. Şimdi bizdeki et balık kurumuna geldim. Böyle enteresan enteresan şeyler satılıyor. İşte bu da tapioka. Buralar bundan böyle kök bu. Bundan un yapıyorlar. Onunla da işte unlu mamuller falan yapıyorlar.
Palawan sahillerini keşfetmeye çıktım. Yerel çocuklarla beraber Hindistan cevizi seçtim ve onların tatlarına bakıp inanılmaz deneyimler yaşadım.
Ada yaşamında bu hafta Filipinler'deyiz. Genç kankalarımla beraber Hindistan cevizi bulduk. Kürekle beraber açacağız. Kırdım şimdi içini. Bembeyaz. Böyle bir tat yok ya. Bizim yediklerimizle alakası yok. Bunu da şimdi köylülerden pala alıp açtım. Yarısını biraz döküldü ama olsun, suyu iyi herhalde. İşte Hindistan cevizleri burada filizlenmiş, yere düşüp ağaçlar burada. Tekrar Hindistan cevizi olacaklar.
Ekonomik olarak çok ucuz otellerde kaldım. Ama o oteller burada olsa inanın ateş pahası. Şimdi görünce hak vereceksiniz bana.
Evet, bu gece de kalacağım yer burası. Bu tekneyi gece kaçırabilirim. Ama biraz riskli, hapse atıyorlarmış alınca.
Muson mevsimine denk geldim. Yani bayağı yağmur yağıyordu. İliklerime kadar yağmuru hissettim. Ve musonun şöyle bir özelliği var. Yağdıkça yağıyor, durmak bilmiyor. Birkaç gün boyunca şiddetli yağmurlara denk geliyorsunuz. İliklerime kadar yağmuru hissettim.
Muson yağmuruna denk geldik. Asya'nın bu mevsimde normal olan yağmuru.
Filipinler halkı aynı bizim halkımız gibi misafirperver ve çok sıcakkanlı. Siz de onlarla olan diyaloglarımı görünce bana hak vereceksiniz.
Amca burada pilavımı verecek şimdi. Böyle usullere göre. Thank you. Bolte, kurmançizoni.
Yağmurlu bir günde ne yapılabilir? Tabii Palawan'daysanız bir yürüyüşe çıkayım dedim. Ormanı keşfedeyim. Yerli halkın mezarlıklarını ziyaret ettim. Domuzla göz göze geldim.
Burada ada halkının mezarlığı, böyle mezarın üstüne resimlerini asıyorlar ölenleri.
Bu tekne yavrulamış galiba balıktayken. Yanına küçüğünü bırakmışlar. İşte domuzların olduğu bir yere geldim. Burada domuz yavrusunu koymuşlar kafese. Burada da bir tane vatandaş var. Kardeş Müslümanım, benden sana zarar gelmez. O yüzden rahatına bak. Herkesin hayalidir böyle doğa içinde küçük bir ev yapmak. İşte buradaki amca bunu başarmış. Küçük ormanın içinde güzel bir kulübe yapmış kendine. Şöyle bir ağaç var. Kökü enteresan. Hayatımda gördüğüm en ilginç kök.
Yürüyüşte köpek sürüsü önümü kesti. Uzun kocaman bir yılanla karşılaştım. Bunu ölü zannediyordum ama canlıymış. Ve eşsiz manzaranın doyasıya tadını çıkardım.
İşte çete yolumu kesti. Şu reisi galiba. Fiyat konusunda anlaşırsak yoldan geçeceğiz. İşte doğa burası. Hiç kimse yok. Sadece birkaç köylü var. Gül gibi uyuyan yılanı uyandırdık. İnşallah başımıza bir şey gelmez buralarda. İşte yağmur sonrası insanlar burada midye ve yengeçin bir şeyini arıyorlar ama.
Yöresel yemekleri çok seven bir insan olarak ve market gezmeyi çok seven bir insan olarak size çektiğim görüntüleri birazcık göstereyim.
Filipinler El Nido'da balık aldım. Balık 4 lira. Pilav 1,5 lira. Burada tavuklu bir yemek var. O da 6 lira. Yani toplamda bayağı bir düşük olacak bütçe ama tatları güzel. Evet, burada şiş yapıyorlar. Şu şişlerin tanesi 1 lira. Şu tavuk da 6 lira. Abla burada yapıyor. Bu abla da servis ediyor. Burada Hindistan cevizi şekeri var. Burada çikolata tozu var. Burada yer fıstığı var. Bizim Antep fıstığı dediğimiz.
Evet, şimdi şarküteriye geldim. Çoğu ürünler domuz, peynir falan var. Şöyle. Zeytinler falan var. Hepsi İspanya'dan geliyor. Burada Türk şeyinin olmaması büyük kayıp. İlgi var yani. Zeytine, zeytinyağı. Burada da Türkiye gibi plastik poşet kullanmak yasak. Pahalı yani. Böyle kese kağıdında veriyorlar eski usul. Palawan çok büyük bir ada. Adanın kuzeyinde başlamıştım. Adanın biraz daha güneyine motor kiralayıp inmek istedim. Böylece yolu kısaltmış oldum, dönüş yolumu. Birazcık size bu manzaraları göstereyim.
Motorumla yolculuk yaparken gençlere denk geldik. Lan gitmiyorlardı arkadaş. Gerçi adamlar haklı. Onlar buralı. Ben yabancıyım. Neyse ben kenardan giderim. What is that?
Spider.
Spider. Örümcek adam. Spider-Man. İşte doğal hayat. Evet, burada otluyor. Burada yeni bebişler var. İşte buranın köylerinde eski usul hayvancılık devam ediyor. Böyle pirinç tarlasının işlemi tamamlanıyor. Adamım doydun mu? Ton balığı seviyor.
Evet, böyle bir köprüden geçiyorum. İlkel. Belki de dünyanın en şirin, en güzel otobüslerinden bir tanesi olan Filipinler otobüsleri. Bunu deneyimlememek olmazdı ve ben de bunu kullanarak bir yolculuk geçirdim. Yol manzaralarımı sizinle paylaşmak istiyorum.
İşte bu da köy otobüsü. Böyle camları açık. Evet, şimdi yerel bir otobüse bindik. Buradan San Vicente'ye gideceğim. Orada farklı güzel bir destinasyon. Bakalım neler olacak. 4 tane muz aldım. 10 peso yapıyor. Yani Türk parasıyla 1 lira teyzeye vereceğim. Thank you.
Airbnb diye bir uygulama var. İnsanlar size evlerini kiralıyorlar. Bu uygulama Türkiye'de de var. Ben Filipinler'de bir ev kiraladım. Güzel bir evdi, bahçeli. Belki de dünyanın en güzel evlerinden bir tanesiydi benim için. Bahçesinde çok eğlendim. Çok deneyimlerim oldu. Size göstereyim bu evi.
Böyle Airbnb diye bir uygulama var. Böyle insanlar size evlerini kiralıyor. Bugün işte burayı kiraladım. Cüzi bir miktara. Kimse yok. Şu konteynerde kalacağım. Hindistan cevizi ağaçlarının içerisinde. Tamamen köy evi tarzında yapmış. Burada hamak var. Hindistan cevizleri.
Buraya böyle gölgelik, yağmurluk. Bu akşam bir şey deneyeceğim. Hindistan cevizi kabuğunda mangal yapacağım. Bakalım nasıl olacak. İşte bugünkü suç ortağım ve hamağım. Belki şurada mangal yaptıktan sonra pet şişede Türk usulü çay yaparım. Nasıl olacak? Bakalım.
Akşama kendime çöp şiş yapmayı düşünüyorum. O yüzden şu stiklerden alacağım. Şuradan birazcık yeşillik alabilirim. Bakalım, Türk usulü bir şeyler yapacağız.
Hayatımda ilk defa mor balık gördüm. Bakalım deneyeceğiz. Ölmezsek tadını söylerim. Thank you.
Akşama mangal yapıyorum. Karnı aç olan varsa buyursun gelsin. Adres Filipinler. Balıklarımı yapmaya başladım. Birazcık zor olacak ama güzel olacaklar gibi. Mor balık.
Günaydın. Sabah kahvaltısı için Hindistan cevizlerimi topladım. Komşunun köpeği benim bahçeye girmiş, geziyor. Bu da içeride kalmış, şimdi dışarı çıkar.
Sabah kahvaltısı için kokonatımı çıkarmak çok zor. Bu haldeydi. Palayla bu şekilde açtım. Şimdi sırada bu var. Bakalım bu nasıl çıkacak. Sabah şekerimi buldum. Günaydın küçük kız. Mahmur. Babaanne burada buğday kurutuyor. Bu dede de palayı aldım dedeciğim.
Güzel yerler keşfetmek için zorlu yollar geçmeniz gerekiyor. Ben de bunu yaptım. Zorlu yollar geçtim ama keşfettiğim manzaralara inanın değdi.
Böyle yol kenarlarında bakkallar var. Burada da böyle motor yakıtı satıyorlar kola şişelerinde. Evet, yine motorumla süper az kişinin olduğu bir plaja geldim. Kimse yok. Sadece ben varım. Öyle gezmek kolay değil işte. Güzel yerleri görmek için böyle badirelere, dere yataklarına, dağ yollarına katlanıyoruz. Oğlum sana ağları hazırla dedim. Balığa gideceğiz, hala yatıyorsun ya. Neyse hadi yat, bugün izinlisin, gelme.
Vazgeçilmezim olan Hindistan cevizleri konusunda iyice uzmanlaştım. Şimdi bu görüntülerle size bunu kanıtlayacağım.
Evet, bugünkü yine ana besin kaynaklarım Hindistan cevizleri. Artık uzman oldum bu konuda. Bunun suyu fazla. Bunun da içindeki cevizi çok güzel. Evet, bunu açtım. Kabukları burada. Görüyorsunuz. Ada yaşamına bayağı alıştım. Şimdi ikinciyi açacağım. Köylülerden yine pala aldım. Evet, Hindistan cevizini açtım. Yalnız şöyle bir sıkıntı çıktı. Bu hamileymiş. Yani tohum ağaç olacakmış. Yeşildi biraz, yanlış açmışım. Şöyle açtım. Böyle süngerimsi bir şey çıktı. Evet, bunun tohum olduğu için içinde yağını tam verememiş. Böyle gerçek Hindistan cevizi yağını arıyor insanlar. Bunun içinde gerçek Hindistan cevizi yağı işte. Yüzüme falan süreyim de iyi gelsin. Evet, Hindistan cevizi yemeye devam. Köpeğim Kontra çok seviyor. Al bakayım. Aferin oğluma. Günaydın reis. Afiyet olsun. Nasıl, güzel mi tadı? Tamam, onlar da seni seviyor. Benim keçi yine burada. Yalnız tehlikeli sularda yüzüyor. Bostana girmiş. Oğlum akşama keserler seni, ben sana söyleyeyim.
Sokak lezzetlerini sevdiğimi söylemiştim. Ev yapımı dondurmanın tadına baktım. Gerçekten çok iyiydi.
Dayı şimdi bana dondurma verecek. That one lemon?
Yeah.
Another? Berry? Yes. Dondurmamızı alıyoruz. Zencilerimle bugün selamlaşıyoruz. Çak, sen de çak Rocky. Sen de çak Johnny. Bay bay. Hadi bir daha. Bye. Evet, sigara böreği gibi içerisine muz koymuşlar. Böyle satıyorlar. Bizim muzlu sigara böreği gibi. Adamlar bütün domuzu böyle pişirmiş. Böyle parça parça satıyorlar.
Bir sonraki durağım olan San Vicente'ye doğru yola çıktım. Şimdi size yol manzaralarımı göstereyim.
İşte Porto Princesa'nın dağ köylerine kadar geldim. Yeşillikler içerisinde evler. Şu ilerisi de deniz. Yine böyle derelerin içinden geçip motorumla bir yere geldim. Buradan sahile, balıkçıların olduğu yere çıktım.
Burada dayılar balıklarla uğraşıyorlar. Burada çocuklar yüzüyor. Hello! Selamun aleyküm gençler. Burada dayı da deniz yosunu çıkartıyor.
You like this? Sewage.
Deniz yosunu şu vatandaş çıkarıyor. Şimdi bakacağım tadına. Buralarda çok yiyorlar bunu. Böyle tuzlu bir ot tadı var. Elemanlar da burada yüzüyor.
Özel bir mülkün bahçesinde Hindistan cevizi topluyordum. Sahibi varmış. Bayağı bir aramızda çekişme oldu. Nerelisin deyince Türk'üm dedim. Göbekli Tepe'yi söyledi. Ben de biraz bilgi verdim. Böylece beni affetti. Göbekli Tepe hayatımı kurtarmış oldu yani.
Deniz kenarı ve olmazsa olmazım kokonatlarım. Şunu gözüme kestirdim. Bayağı güzel duruyor. Evet, kokonatlarımı açtım burada çöpleri. Kuzularım burada. Palamla açtım. En güzelini sona sakladım. Arap yağı bol bulunca.
Filipinler ve Asya'ya özgü meyvelerin tatlarına baktım. Meyve tatlarına bakmam ve yorumlarımı şimdi sizinle paylaşıyorum.
Greyfurt'la limon karışımı bir şey. Greyfurt gibi bir şey vardı kocaman. Bunu soydum. Adı pomelo'ymuş bunun. Şeker hastalığına falan çok iyi geliyormuş. Şimdi bunu deneyeceğim. Şöyle içi. Pembemsi bir rengi var. Kokusu çok güzel. Tadı nasıl acaba? Şimdi elimde cotton fruit var. Santol Bangkok'ta deniyor. Şeftaliye benziyor. Sadece bu bölgede yetişiyor. Güneydoğu Asya'da. Nasıl açılacağını pek kestiremedim ama burası yenmiyor. Böyle içinden pamuk gibi bir şey çıkıyor. Şöyle.
Süpermarketi gezdim. Fiyatlarına, tatlarına, enteresan şeylere baktım. Şimdi bu deneyimlerimi sizinle paylaşacağım.
Çekirdeği yenmiyormuş. Çok zararlıymış. Yani ölümcül olabiliyormuş. O yüzden çekirdeğini yemiyorum. Böyle pamuk şeker tadı var. Güzel. Bu abla da böyle benim kokonatları tıraş ediyor. Tıraş makinesi bulmuş kendine. Şöyle rendeliyor. İlgi alanım kokonat. İşte göz yaşarması derdine son ev hanımlarının muhteşem yardımcısı. Burada soğanı soyulmuş satıyorlar.
Konserve et reyonuna geldim. Burada et bayağı ucuz. Arjantin'den gelmesine rağmen 1.8 kilo yani 2 kiloya yakın et 45 liraya falan tekabül ediyor. Burada da üstte ithal etler var. Onlar da 10 liraya falan tekabül ediyor. Buradakiler de yiyor bayağı keyifli. Filipinler videom sona erdi. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz yorum yapmayı, beğenmeyi, abone olmayı, paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.